Yüzbaşı Mete telsizden haber alır. Sınır hattında düşman sızması tespit edildi. Tim 7, müdahale edin. Team'in tamamı hazırlanır. Emir şakasını yapar, Halil mermisini yanlış takar, Mete sessizdir. Tim, düşman kampına yaklaşır. Sessizce ilerlerken çatışma başlar. Emir vurulur ama düşmez. Komutanım, bu herifler eğitimli. Bu basit bir sızma değil. Mete anlar. Bu bir işgalin başlangıcıdır. Telsizler susturulmuştur. Yardım yoktur. Tim yalnızdır. Ivan'ın birlikleri her yönden sıkıştırır. Halil göz göze gelir Mete ile. Komutanım, eve döneceğiz değil mi? Mete, eve dönmek değil, vatanı eve döndürmek için buradayız. Tüm tim küçük bir tepeye sığınır. Son mermilerine kadar savaşırlar. Halil vurulur ama bir bombayı düşman aracına atmayı başarır. Emir son kurşununu Mete'ye verir. Sen yaşa komutan, biri bu savaşın doğrusunu anlatmalı. Sadece Mete hayatta kalır. Desteğe gelen Türk birlikleri zirvede bayrak dikmiştir. Ivan yakalanır. Mete gözyaşları içinde Halil'in notunu okur. Benim adım Halil İpek. Şehit olursam anneme vatan sağ olsun deyin. Çünkü ben öyle öğrendim. Son Siper bir savaş değil, bir onur hikayesidir. Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutma. Çünkü bu hikayeler anlatılmalı.